Evet, altıgen hırkamın ben iki parçasını ördüm. Diğer videomda küçük notlarımı kendim anlatmıştım. Sol ve sağ parçalar. Dediğim gibi birleştirmelerini de yaptım. Şimdi arkasını nasıl birleştirdiğimi ekleyeceğim. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yapmıştım. Bunun da altı sırası bitti. yedinci sırasındayım. Şimdi bu iki parçayı birleştireceğim. Normalde burası üç tane dolguyla bittiği için üstüne kutucuk yapmam lazım. Karşı tarafla birleştireceğim için bir, iki zincir çektim. iki zincir çektikten sonra bunun kutucuğunun içerisine kaydırma yaptım. Üçüncü zinciri burada çekmiş oldum bir tane olarak ve şurayı dolduruyorum üç tane. bir, iki ve üç. Karşı taraftaki denk gelen boşluğun içine kaydırmayla birleştiriyorum. Arada herhangi bir zincir falan çekmiyorum ben. O şekilde çok sevmedim. Çekenler de var. Ama bu bana uygun geldi. Bu şekilde bütün arkayı dönüp geleceğim. Şimdi sonuna geldim sıranın. Bunun başlangıcına üç tane yapıyorum. Bura köşe dönüş yeriydi çünkü. Daha sonra bunun köşesiyle gene kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şuraya gene üç tane dolduruyorum. Çünkü köşe dönüyoruz. Ve böylelikle arkayı birleştirmem bitmiş oldu. Dışarıdan dikişi de belli olmuyor gibi oluyor. Yani gayet güzel duruyor duruşu. İç kısımda kalmış oldu birleştirdiğimiz yerde. Şimdi diğerinin son sırasını yapıyorduk. Etek ucunu öreceğim. Ön kısmını öreceğim ve daha sonra yakayı tutacağım. Bu arada ufak bir düzeltme yapayım. Bu köşeyi yaparken normalde iki zincir çekerek yapıyorduk. Orayı tekrar bir daha bir yapayım. Burada bir zincirini çekiyorum. Karşıdakinin ve birleştiriyorum köşesiyle.
Daha sonra bir zincir çekip buraya üçlüyü o şekilde dolduruyorum. O zaman tam köşe dönmesini yapmış oluyoruz. Şimdi tabii şeyi çekerken videoyu hızlı hızlı ördüğüm için tam düzgün olmayabilir. Bu şekilde yaparak köşeyi de dönmüş oluyorum. Daha sonra modeli de yine örerken bu aralara geçiş yaparken herhangi bir zincir yok. Üstüne doluyorum. üç tane ikili trabzanla her boşluğu dolduruyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi yakaya kadar çıktım ve buradaki deliği de son deliği de yaptım. Artık yakayı toplamaya başlayacağım. Yakayı toplarken de gene aynı modeli devam ettiriyorum. Ee, bu sefer burası evet. bir, iki, üç zincir çekip bu delikten devam ediyorum. Yukarıya doğru dönüş yerimiz artık burası. O yüzden üç zincir çektim. Aslında iki zincir de çeksem olabilir. Yeterli olabilir. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. bir, iki zincir çekip şuranın devamına da bir köşe yapmış olacağım. Diğer sırada kolaylık da sağlayacak bana. iki, üç. Daha sonra burayı atlayacağım için şu boşluğa bir, iki ve üç. Buraya atlıyorum şu boşluğa bir, iki ve üç. Şuranın tepesini atlamamam gerekiyor. Eğer direkt bakıyorum şu şekilde yaparsam tam çıkaramadım. Bir şu an bakmak için şöylesine bir batayım nasıl duracak. Hmm. Arada çok boşluk oldu. O yüzden şu araya da üç tane gene yapacağım. Çünkü yakayı devireceğim ya da kapşon haline çevireceğim. Daha emin değilim. Dolayısıyla şunun tepesine de yapmam gerekecek. Orayı atlayamayız. bir, iki ve üç. Bu şekilde yaptığımda bakalım nasıl durdu. Şu aralara da gelecek birazdan ve şu şekilde yaka devrilecek. Şu an bence güzel gidiyor. Bir problemi yok. Şu boşluğa Yine üçlü. Bunu atlıyorum, şu boşluğa üçlü. Az önceki yaptığımızla aynı olay. Buradaki boşluğa üçlü. Yine bunun tepesine de yapmam lazım. Yoksa oradan dönüş sağlayamıyorsunuz. Hoş görünmüyor. Boşluğa geldim. Üçlü. Şu boşluğa üçlü. Ve ön kısmı komple tek tarafını toplamış oldum. Bu şekilde. Şimdi arkaya başlayacağız. Şu ikisi birleştirilmişti. O yüzden buraya, pardon, hemen bakıyorum. Evet, şura ve şura. Buraya üçlüyü yapacağım. Atlıyorum, yanındaki deliğe üçlüyü yapıyorum. Atladım. Pardon, yanındakine üçlü yapıyorum. Bakıyorum. Şu atladım yanına üçlü. Buraya birleştirme yeri. Bir buna, bir buna, bir buna yapıp burayı tek üçlü belki yapılabilirdi ama ben o şekilde yapınca istemedim. Daraltma gibi olmasın dedim. Çünkü dediğim gibi ya devireceğim ya kapşona çevireceğim. Emin değilim şu an. Bu şekilde yaka tutmasını sevdim. Dolayısıyla şimdi diğer arkanın yarısına başlamış oldum. Aynı simetrik şekilde buradan da yakayı tutmaya devam edeceğim. Şimdi en sonuna geldim. Bu deliği de gene üçlü doldurdum. Bir zincirle birleştireceğim. Burayı, diğerinin simetriğini elde etmiş oldum. Şu şekilde bakarsak, pardon, şurası simetri olmuş oldu. Şimdi bundan sonra modelimizi devam ettireceğiz. Bu arada bilerek yakayı içeriden tuttum ki devrilince güzel dursun diye. Yine bir, iki, üç ile dönüyorum.
üç zincirle döndükten sonra burası ilk başlangıç yerimiz olduğu için zincir dahil toplamda üç tane trabzan doluyorum. Üçlüyü atlıyorum yanındaki boşluğa. Artık yakayı istediğim büyüklüğe ulaştırana kadar bu şekilde gide gele öreceğim. Eğer istediğim genişliğe ulaşmışsa en olarak kapşona çevireceğim. En olarak yeterli değilse de bu sefer e, devrik yakaya çevirmiş olacağım. Yani normal yaka olacak. Yaka bittikten sonra da e, etek ucunun lastiğini ekleyip yakayla beraber önün lastiklerini yapmayı planlıyorum. Onun için de ayrı bir e, videoda çeker miyim bilmiyorum ama şu an planım o yönde, bakalım. Bunu bu şekilde örmeye devam edeceğim. Herkese kolay gelsin.